Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CPM hesabımı inceliyoruz, yani Car Parking. İlk arabam Tofaş tabii de. Böyle. Bakalım şöyle en başa doğru gidelim önce. Bu var böyle sarı arabam. Bu var bakın. Bunu takipçilerim yani sizlere hediye edeceğim. Bu var. Klasik araba. En sonlarda çok güzel arabalar var. Bakın bu var. Sonra bu var. Bunu da size hediye edeceğim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu o video hatırladınız mı? Önceki videoda kullandığım araba. Bu. Burada böyle. Bunu da size hediye edeceğim araba. Bu da bu var. Böyle değişik bir renkli araba. Şu an bunlar en kötüleri. Toplam benim size şöyle göstereyim bakın. Burada böyle bir şeyim var. Burada ten renkleri var onlar. Boş ver. Bakın benim 33 tane arabam var. Şurada görüyorsunuz. Böyle sapsarı bir arabam var. Şuradaki siyahlığı kaldırdım. Bu var Galatasaray. Sonra bu var. Böyle. BMW. En beğendiğiniz hangisi yorumlara yazın. Böyle Mercedes'imiz var simsiyah. BMW. Burada bir tane daha BMW var. Ben size Kartal'ı göstermiştim ama şunu göstermemiştim, onun bir altındakine. Şimdi size onu da göstereceğim. Bak böyle bir araba. Oraya da Adidas yapasım geldi, Adidas yap. Servisimiz var. Ya bazıları şey değil. Böyle ondan var. Audi var. BMW var. Böyle sade bir BMW. Çok güzel. Böyle bir araba var. Böyle arkaya doğru siyahlaşıyor. Bir tane daha BMW.
Bu BMW değil bu arada, yanlışlıkla buna BMW dedim. Doblo var. Aa, 101 harca harca bitmez Doblosu. Bu Ferrari var. Efsane araba. Bu var. Ve son olarak da bu var. Gördüğünüz gibi CPM hesabım böyle. Bu arada yeni gelen videolara like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar çok fazla aboneye ihtiyacım var. Lütfen abone olun. O zaman hadi bay bay.